Herkese merhaba. Tüpraş milyarlarca liralık bir kar açıkladı. Peki bu rakamın ne kadarı gerçek performans, ne kadarı piyasa dalgalanmalarının bir oyunu? Gelin bu incelemede birlikte manşetlerin arkasına bakalım ve asıl sinyali piyasadaki gürültüden ayıralım. Hızlıca yol haritamıza bakalım. Önce şu meşhur kar rakamıyla başlayacağız. Sonra hasılat ve maliyetlere dalıyoruz. Operasyonel gücü anladıktan sonra bu analizin en can alıcı noktasına, yani sinyal ve gürültü meselesine geleceğiz. Oradan şirketin kasasına bakıp en sonunda da analist gözüyle olayı özetleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız tabii ki herkesin gözünü diktiği o rakam, net kar. Bakalım Tüpraş'ın karnesinde ne yazıyor? Rakam ortada. Tüpraş iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında tam yirmi bir virgül sekiz milyar lira net kar elde etmiş. Gerçekten de devasa bir rakam. Ama durun, bu rakam hikayenin sadece başlangıcı, tamamı değil.
İşte şimdi işler ilginçleşiyor. Bu yirmi bir virgül sekiz milyar liralık kar, geçen senenin aynı dönemine göre yaklaşık yüzde yirmilik bir artış anlamına geliyor. Güzel bir büyüme, değil mi? Ama asıl soru şu. Bu artış Tüpraş'ın operasyonel başarısının bir kanıtı mı, yani bir sinyal mi, yoksa sadece petrol fiyatlarındaki hareketlilik gibi bir gürültü mü? Hadi bu sorunun cevabını bulmak için biraz daha derine inelim bakalım.
Bu soruyu cevaplamak için hikayeyi en başından almamız lazım. Yani şirketin cirosu ne kadar, sattığı ürünlerin maliyetine, gelir tablosunun en tepesine iniyoruz. Tabloya şöyle bir bakınca operasyonun büyüklüğünü hemen anlıyoruz. Düşünün, neredeyse altı yüz milyar liralık bir hasılat var ortada. Satışların maliyetini bu rakamdan çıkardığımızda ise geriye yaklaşık elli sekiz milyar liralık bir brüt kar kalıyor. İşte bu, şirketin ana faaliyetlerinin ne kadar karlı olduğuna dair bize ilk ipucunu veren rakam. Tabii brüt kar önemli ama resmin tamamı değil. Bir de işin içinde pazarlama, yönetim gibi genel giderler var. Bunları da düştükten sonra ortaya çıkan o saf kâra, yani şirketin esas faaliyet kârına bir bakalım. İşte operasyonun gerçek gücü burada yatıyor.
Ve evet, karşımızda yirmi dokuz virgül dokuz milyar liralık bir esas faaliyet karı duruyor. Peki bu rakamı neden bu kadar önemsiyoruz? Çünkü bu rakam finansman giderleri, vergiler gibi kalemlerden arındırılmış, yani şirketin tamamen kendi ana işinden, rafinericilikten ne kazandığını gösteren en net rakamlardan biri. İşte bu yüzden çok değerli.
Şimdi geldik bu analizin kalbine, en can alıcı noktasına. Bakın, bir şirketin bir çeyrekte çok yüksek kar açıklaması her zaman operasyonel olarak süper başarılı olduğu anlamına gelmeyebilir. Asıl marifet bu karın ne kadarının şirketin kendi becerisinden, yani sinyalden, ne kadarının da piyasadaki dalgalanmalardan, yani gürültüden geldiğini ayrıştırabilmek.
İşte bu ayrımı daha net görelim. Sol tarafta sinyal var, yani Tüpraş'ın temel performansı, rafineri marjları, operasyonel verimlilik. Sağ tarafta ise gürültü, yani stok değerleme etkileri, kur farkları gibi performansı olduğundan farklı gösterebilen geçici unsurlar. Peki, Tüpraş için en önemli sinyal nedir? İşte bu, net rafineri marjı. En basit haliyle bu marj, bir varil ham petrolü alıp, işleyip sattıktan sonra şirketin cebine ne kadar kar kaldığını gösterir. Marj ne kadar yüksekse operasyon o kadar verimli demektir. İşte bu kadar basit. Şimdi gelelim en büyük gürültü kaynaklarından birine, stok etkisi. Bakın olay çok basit. Diyelim ki Tüpraş petrolü seksen dolardan aldığı tanklarına koydu. Bilanço günü geldiğinde bir baktık petrol fiyatı olmuş doksan dolar. Tüpraş o petrolü daha satmamış bile olsa, sırf elindeki stoğun değeri arttığı için kağıt üzerinde bir kar yazar. İşte bu operasyonel bir başarı değildir. Tamamen piyasa fiyatının yarattığı bir gürültüdür. Ama gürültü sadece stok etkisiyle sınırlı değil tabii ki. Kur farkları, bir de üstüne enflasyon muhasebesi gibi düzeltmeler de resmi biraz bulandırabiliyor. Hatta bakın sadece enflasyon muhasebesi yüzünden şirketin karından iki buçuk milyar liradan fazla bir tutar silinmiş bu dönemde. İşte bu yüzden diyoruz ya, sadece en alttaki net kar rakamına bakıp geçmek bizi yanıltabilir. Tamam, karlılığı anladık, sinyali gürültüden ayırdık ama asıl soru şu, şirket kasasına gerçekten para koyabiliyor mu? Biliyorsunuz kağıt üzerindeki karla kasadaki nakit her zaman aynı şey demek değil. O yüzden şimdi paranın izini sürme zamanı, nakit akış tablosuna geçiyoruz. Ve tablo gerçekten çok güçlü. Tüpraş, ana faaliyetlerinden tam kırk dokuz virgül iki milyar liralık nakit akışı sağlamış. Bakın bu muazzam bir rakam. Hani faaliyet karı otuz milyar civarındaydı ya, işte bu rakam şirketin o kârı nakde çevirmeden ne kadar usta olduğunu gösteriyor. Peki bu yaratılan devasa nakit nereye harcanmış? Temelde üç ana kalem var. Birincisi, geleceğe yatırım yapmak için kullanılan yatırım harcamaları. İkincisi, bilançoyu daha da güçlendirmek için yapılan borç ödemeleri. Ve üçüncüsü de tabii ki şirketin ortaklarına yani hissedarlara dağıtılan temettüler. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bütün bu harcamalara rağmen, yani hem yatırım yapılmış, hem borç ödenmiş, hem de temettü dağıtılmış, bütün bunlardan sonra bile Tüpraş'ın kasasındaki nakit yirmi beş virgül altı milyar lira artmış. Bu ne demek? Şirketin olası kötü günler için sağlam bir finansal yastığı var demek. Peki, tüm bu rakamların, tabloların ve analizlerin ardından aklımızda ne kalmalı? Gelin bütün hikayeyi bir analist gözüyle üç kilit başlıkta toparlayalım. Aslında Tüpraş'ın bu çeyrekteki fotoğrafını üç kelimeyle özetleyebiliriz. Marj kalitesi, nakit gücü ve piyasa duyarlılığı. Yani ilk olarak ana işini ne kadar karlı yaptığı, ikinci olarak bu karı ne kadar güçlü bir şekilde nakde çevirebildiği ve son olarak da kontrolü dışındaki piyasa dalgalanmalarından ne kadar etkilendiği.
Özetle, piyasadaki o geçici gürültüyü filtrelediğimizde karşımızda operasyonel olarak gerçekten çok sağlam bir sinyal veren bir şirket var. Ama akıllardaki o büyük soru hep baki kalıyor. Yarın bir gün piyasa koşulları değiştiğinde, yani marjlar daraldığında veya petrol fiyatları düştüğünde bu güçlü operasyonel sinyal tek başına şirketi taşımaya yetecek mi? İşte bütün piyasanın cevabını merakla beklediği soru da bu.
Bu detaylı incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için teşekkürler. Kapatmadan önce her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Bu içerik tamamen eğitim amaçlıdır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bütün verileri halka açık raporlardan derledik. Yatırım kararlarınızı verirken lütfen kendi araştırmanızı yapın ve yetkili bir danışmana başvurun.